Herkese merhaba, hepinize mutlu geceler diliyorum. Bugün yine size bir kitap tanıtımı yapacağım. Şöyle, bu sefer kameraya bakmalıyım, evet. Kitabın ismi, şöyle göstereyim. Hazzın Bilimi. Çok güzel bir kitap. Baştan sona kadar okudum. Benim için bayağı büyük bir başarı. Şöyle. Bayağı büyük. Sayfa sayısı ne kadardı? Hmm, notlar kısmı falan var. Onlar haricinde toplamda iki yüz on dört sayfa ve gerçekten aşırı miktarda kaliteli bir kitap. Kapağı da çok güzel. Alfa yayınlarından bayağı iyi bir kitap. Yani, e, Alfa ismini çok harika bir şekilde karşılayan bir kitap. <laughs> Alfa yayınlarından. Ee, şimdi <clears throat> sizlere bu kitaptan bir dakika bakayım hangi kısmı okuyacağım. İnsanlar Neden İnsan Eti Yer isimli kısmı okuyacağım. Şuradan başlıyor şöyle. Zaten okuyamayacaksınız ama oradan. Toplamda bir, iki, üç, üç buçuk sayfa falan. üç buçuk, dört. Belki devamını da okurum. Yani üç buçuk, dört sayfa falan okuyacağım. Kitabınız, pardon, kitapla ilgili hani maksat bilginiz olsun diye bir miktar. İçindekiler kısmı okumayacağım. İçindekiler kısmını biraz merak edin diye. <laughs> Çünkü gerçekten çok iyi. Bayağı övebilirim bu kitabı. Saatlerce öve-, övebilir miyim emin değilim ama överim yani bayağı. Bayağı överim. Ee, şimdi fazla vakit kaybetmeden, çünkü zaten şu an bile iki dakika olmuş. Hemen okumaya başlıyorum. İnsanlar neden insan eti yer? Çok kaliteli bir konu. <clears throat> İnsanlar çaresizlik ve açlıktan dolayı insan eti yerler. Ancak insanların tercihe dayalı yamyamlıktan zevk aldıklarını söylemek en çirkin şeylerden biridir. bin beş yüz üç yılında Kraliçe Isabella yalnızca köleleştirme yoluyla topraklarının verimini arttıracak olan İspanyolların köle edinebileceğiyle ilgili bir karara vardı. Bu kararda başka kültürler hakkında korkunç hikayeler anlatan İspanyol kaşiflerin etkisi büyüktü. Peki yamyamlıktan daha kötüsü ne olabilir? <clears throat> bin dokuz yüz yetmişlerde bir akademisyen bu keskin yargıya dikkat çekerek yamyam kültürü diye bir şeyin olmadığını öne süren bir kitap yazdı. Ona göre bunların hepsi, şöyle mi tutsam acaba?
Şöyle mi tutayım? Şöyle tutayım bir dakika. Pardon, kendi kendimi bölmüş oldum. Ee, bu keskin yargıya dikkat çekerek yamyam kültürü diye bir şeyin olmadığını öne süren bir kitap yazdı. Ona göre bunların hepsi bir efsaneden ibaretti. Kimi itirazlar doğru olmakla birlikte böyle toplumların var olduğu yönündeki kanıtlar çürütülemez niteliktedir. Bunun aksi olsaydı şaşırtıcı olurdu. Evrimsel bir bakış açısından yaşam, diğer şeylerin yanı sıra bir protein rekabetidir. Zengin bir endüstriyel toplumda yaşayanlar için çoğu insanın hayatlarının büyük kısmını daha fazla ete muhtaç olarak geçirdiğini unutmak kolaydır. Çok açıktır ki açlık çeken insanlar için bu sorunun çözümü tam da önlerinde duruyor. Çözüm çocuklarında, arkadaşlarında, komşularında ve elbette düşmanlarındadır. Hiç kuşkusuz diğer primatlar bu meseleyi çözmüşlerdir. Şempanzelerdeki bebek ölümlerinin temel nedeni tür içi bebek katlidir. Bunun birçok nedeni vardır ancak antropolog Sarah, yine soy ismini okuyamıyorum. Sarah Hrdy diye okuyayım ben. Muhtemelen böyle değildir. Yazılışı H R D Y. İnternetten araştırabilirsiniz yani eğer isterseniz. Sarah Hrdy'nin düşüncesine göre temel sebep bebek şempanzelerin lezzetli bir protein ve yağ kaynağı olmasıdır. Bu şekilde bir açıklamada bulunmuş. Bir yamyam olmanın iki yolu vardır. İkisi de far-, e, farklı avantajlara ve dezavantajlara sahiptir. Ve ikisi de yediğiniz kişinin özünü ya da ruhunu da özümsediğinizi varsayar. Çok farklı bir bakış açısı aslında. Burayı yeniden okumak istiyorum o yüzden. Ben mesela kitapta bazı yerlerin böyle e, üstünü sarı renkli kalemle, fosforlu kalemlerle falan çizdim. İlgimi çeken kısımları. Bir yamyam olmanın iki yolu vardır. İkisi de farklı avantajlara ve dezavantajlara sahiptir. Ve ikisi de yediğiniz kişinin özünü ya da ruhunu da özümsediğinizi varsayar. İlginç bir bakış açısı.